Donanım Haber'den herkese selamlar. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte Oppo Find X9 Pro hakkında konuşacağız. Bu telefonu almak için 5 nedenden sizlere bahsedeceğim. Sizler de biliyorsunuz bu telefon yakın zamanda ülkemizde satışa çıktı ve gerçekten uzun zamandır Oppo tarafında amiral gemisi seviyesinde bir cihaz bekliyorduk ve Find X9 Pro modeli bu beklentimizi karşılayan bir cihaz oldu. Fiyat konusu tartışılır, ben oraya girmeyeceğim. Bu telefonu almak için 5 nedenden sizlere bahsedeceğim. İlk nedenimiz tabii ki kesinlikle kamera olacak. Oppo Find X9 Pro çok yönlü bir kamera kurulumu ile birlikte geliyor. Arka kameralar 3 ana sensörden oluşuyor. Hasselblad ile işbirliği sayesinde kameralar yalnızca yüksek megapiksel değeriyle değil, aynı zamanda doğal renk kalibrasyonu ve gerçekçi renk tonlarıyla da öne çıkıyor. Ve gerçek anlamda şunu söyleyebilirim. Kamerayı seviyorsanız, yani kamerayla uğraşmayı seviyorsanız bu telefon sizlere gerçek anlamda çok fazla keyif verecektir. Ben ilk kullanmaya başladığımda direkt olarak şuna baktım. Kamera geçişlerinde bir atlama var mı? Kullandığımda şunu fark ettim ki kamera geçişleri gayet yumuşak. Bu tarafta bizlere güzel işler yapan bir kamera dizilimi karşılıyor. Peki kamera megapiksellerimiz nasıl, hemen ondan bahsedelim. Burada 50 megapiksel ana geniş açı kameramızı görüyoruz. 50 megapiksel ultra geniş açı kameramız var ve 200 megapiksellik de telefoto kameramızı bizler burada görüyoruz. Ayrıca küçük bir 2 megapiksel monokrom sensör de bulunuyor. Bu da renk doğruluğu ve detay iyileştirme desteğini bizlere sunuyor. Ana kameramıza gelecek olursak burada gerçekten büyük bir sensörle karşılaşıyoruz. 50 megapiksel çözünürlükteki bu ana kamera 1 bölü 1.28 inçlik bir sensörle donatılmış. Bu da aslında ışığı daha iyi yakaladığı ve düşük ışıkta performansını arttırdığı anlamına geliyor. Çekmiş olduğumuz fotoğraflardaki sonuçlara baktığımızda bunu zaten net bir şekilde görebiliyoruz. Diğer kameramıza geçmeden bu kamerayı biraz daha detaylandırmak istiyorum. OIS desteğini bizler bu ana kamerada görüyoruz. Bunun dışında f1.5'lik bir diyaframımız var. Yani daha fazla ışık girişini bizlere destekliyor ve 23 mm'lik HDR odak uzaklığını da yine bizler burada görüyoruz. Çoklu pozlama içinde HDR desteği de karşımıza çıkıyor. İkinci kameramıza geldiğimizde ultra geniş açı kamerasını görüyoruz. 50 megapiksel çözünürlüğünde bir ultra geniş açı kamerasına sahibiz ve derece olarak baktığımızda 120 derecelik bir açıya sahip kendisi. F2.0'lıkta bir diyafram değeri karşımıza çıkıyor. Yine sonuçlara baktığımızda ana kamera ile geniş açı kamera arasında geçişteki o renk tonu, netlik falan gayet iyi. Yani hani kamera değiştirdiğinizi belli etmiyor. İlk zamanlarda hatırlarsanız geniş açı kameralarda ana kameradan geniş açı kameraya geçtiğimizde evet görüntü geniş oluyordu. Toplu fotoğraflarda iyi sonuçlar elde edebiliyorduk. Ancak kameranın geçişinin olduğu çok belli oluyordu. Çünkü sonuçlarda bu bizlere yansıyordu. Bu telefonun geniş açı kamerasında böyle bir durum söz konusu değil.
Devam edecek olursak 200 megapiksel telefoto kameradan bahsedip burada zoom gerçekten ön plana çıkıyor. Burada 200 megapiksellik Hasselblad telefoto sensörünü görüyoruz. f2.1 diyafram açıklığına sahip ve OIS desteğiyle birlikte karşımıza çıkıyor. 70 mm odak uzaklığı var. Optikte 3x zoom yapabiliyor. Kamera olarak baktığımızda aslında gerçekten dolu dolu bir kamera yapısı bizlerin karşısına çıkmış oldu. Bu telefonun video tarafında da 4K 120 FPS desteğine sahip olduğunu da yine vurgulamamız gerekiyor. Kameradan bahsederken zaten sizler kamera sonuçlarını gördünüz. Bence bu telefonu alırken ilk nedenimiz kesinlikle kamera. İkinci nedene geliyoruz. Android dünyasında biliyorsunuz bataryalar büyümeye başladı. Find X9 Pro'nun bataryası da 7500 mAh'lik bir büyüklüğe sahip. Batarya performansı olarak baktığımızda şunu da söyleyebiliriz. Ürün içerisindeki arayüz tasarımı uzun zamandır Oppo telefon kullanan biri olarak söyleyebilirim ki gereksiz yere güç harcayan bir arayüz tasarımı değil. Bunu net bir şekilde söyleyebiliyorum. Optimizasyonu çok başarılı. Bu Oppo grubunda ön plana çıkan detaylardan bir tanesi. Ve bu telefon 80 wattlık bir kablolu hızlı şarj desteğiyle birlikte geliyor. Kablosuz şarj tarafında da 50 wattlık bir kablosuz şarj desteğini görüyoruz. Tel şarj tarafında da yani başka bir telefon tel şarj etmek istediğinizde 10 wattlık bir güç karşımıza çıkıyor. Ben bu telefonun batarya performansı ve hızlı şarj tarafında sunabildiklerini güncel standartları tarafından kabul edebilir seviyede olduğunu düşünüyorum. Günümüz koşullarında bir amiral gemisi seviyesinde telefondan bekleyeceğimiz detaylar batarya tarafında da karşımıza çıkıyor. Benim ikinci nedenim kesinlikle bataryaydı. Şimdi geliyoruz üçüncü nedene. Bu da kesinlikle ekran olmalı. Burada 6.78 inç büyüklüğünde OLED bir ekran görüyoruz. 120 Hz yenileme hızı ve yüksek parlaklık seviyesiyle videolar, oyunlar ve sosyal medya için oldukça akıcı ve canlı bir ekran kullanıyorsunuz. Güneş altında kullanması gerçekten çok keyifli. Ekranı görebilmekte herhangi bir sorun söz konusu değil. Ve OLED ekrana sahip olmasından kaynaklı renkler gerçekten çok canlı duruyor. Özellikle bir içerik tüketme platformuna girdiğinizde görmüş olduğunuz görüntüler sizleri fazlasıyla tatmin edecektir. Bunu da net bir şekilde söyleyebilirim. Ekran konusunda benim beklentilerimi karşılayan bir detaya sahip ve koruma tarafına geldiğimizde ise Corning Gorilla Glass Victus 2 detayı karşımıza çıkıyor. Yani ekran korunma tarafında da gayet güçlü. Sıra geldi dördüncü maddemize. Bu da tabii ki güçlü performans olarak karşımıza çıkıyor. Bazı kullanıcılar neden Snapdragon tercih edilmemiş gibi bir düşünceye girmiş olsa da MediaTek tarafında da gayet güçlü bir işlemci bizler burada görüyoruz. İşlemcimiz MediaTek Dimensity 9500 çipi ve 16 GB RAM ile birlikte geliyor. Gündelik görevlerden çoklu görevlere, hatta oyunlara kadar akıcı performansı bizlere sunabiliyor. Yani bu telefonu aldınız ya şu tarafta da beni tatmin etmediği gibi bir durum söz konusu olmuyor açıkçası. Yani performans olarak sizlerin beklentilerini karşılayabilecek bir donanıma sahip Find X9 Pro modeli. Yani ben performans olarak telefonu belli sürede test ediyorum. Oyunda oynadım, işte CapCut'tan videoda kurguladım, sosyal medya uygulamalarına da gezdim, tarayıcıda da gezdim. Zaten günümüz Uygun fiyat telefonları da bu işi yapıyor ama bu telefonda gerçekten bu konuda başarılı. Hatta ısınma olarak baktığımda da gerçekten gayet serin kalabilen bir kasa yapısı, cihaz yapısıyla karşılaştığımızı da vurgulamak istiyorum. Ve geliyorum 5. maddeye, yazılım desteği tarafına. Bu ürün şu an Android 16 ile birlikte geliyor ve 5 kez büyük Android güncellemesini alacak. Yani bu da şu anlama geliyor, bu telefon Android 21'e sahip olacak ve markanın verdiği bir diğer bilgiye göre de 6 yıl boyunca da bu aradaki güvenlik güncellemelerini de yine almaya devam edecek bir telefon olacak. Android tarafına geldiğimizde genelde amiral gemisi cihazlarda zaten bizlerin gördüğü bir şeydi. Bunun öncüsü de Samsung'tu. Bunu kabul etmek lazım. Samsung'un S serisinde güncelleme desteği gerçekten markanın ön plana çıkardığı kısımlardan bir tanesi. Oppo Find X9 Pro modeli de yine bizlere bu detayı sunuyor. Ayrıyeten arayüz tarafında da bizlere zaten kolaylıklar sunan bir telefon olduğundan kaynaklı orayı da güncel tutacaklar. Yapay zeka avantajları da var. Güncel standartları kesinlikle takip eden bir yapıyla karşılaşıyoruz. Tabii dediğim gibi fiyat kısmı tartışılır. Ben burada telefon öne çıkan 5 özelliğinden bahsediyorum. Almak için 5 nedenden bahsediyorum. Yani videoda aslında olumsuz kısımlara girmiyoruz. Evet, bu videoda sizlerle birlikte Oppo Find X9 Pro hakkında konuşmuş olduk. Almak için 5 nedenden sizlere bahsetmiş oldum. Sizler bu telefonu alır mıydınız ya da bu fiyata hangi telefonu tercih ederdiniz? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.